8. Ulusal Antarktika Bilim Seferimize İstanbul'dan yola çıkarak başladık. King George Adası'na intikal ederken uçakla geçiş yaptık ve bu sene daha önceki 7 seferimizde olmadığı kadar King George Adası'nın kuzeyine itibaren buzdağlarını gözlemlemeye başladık. Sonrasında ise gemimizle birlikte Horseshoe Adası'na doğru seyre başladık. Her zamankinden daha fazla buzdağlarını gözlemleme fırsatımız oldu. Şunu çok net söyleyebiliriz ki bu sene daha önceki seferlerimize nazaran çok daha fazla buzu, çok daha fazla iceberg'i biz aslında denizde görmüş olduk. Bu bize günün sonunda şunu açıklıyor. Küresel iklim değişikliği her seferinde Antarktika'yı ve tabii ki de Arktik bölgeyi de çok fazlaca etkiliyor.